Rüyada matara görmek, faydalanmaya ve kazanmaya, rızka ve kazandığı rızıktan fayda elde etmeye, yeterli bir kazanca sahip olmaya ve kendi kazancından menfaatlere işaretle tabir edilir. Farklı bir rüya yorumcusuna göre. Rüyada matara görmek ne demek? Rüyada matara görmek helal bir şekilde para kazanmak anlamındadır. Rüyasında matara gören kimseler işlerinden helal para kazanacak ve maddi olarak rahat günler geçirecektir. Birinden matara hediye aldığını görmek. Rüyasında birinden matara hediye aldığını gören kişiler mutlu bir evlilik yaşayacaktır. Bu kişiler aile hayatında huzurlu olacaktır. Rüyada matara satın almak. Rüyasında matara satın aldığını gören kişiler imrenilen bir hayata sahipler demektir. Bu kişiler saadetli bir evlilik yapacak ve aile hayatında çok mutlu olacaktır. Rüyada mataraya su doldurduğunu görmek. Rüyada mataraya su doldurduğunu gören kişiler kendilerini geliştirmek için bazı aktivitelerde bulunacaktır. Rüya sahibinin işleri hiçbir zaman aksamayacak ve tüm işleri yolunda gidecektir. Rüyada matara bulmak. Rüyasında matara bulan kişiler bolluk ve güzellik dolu bir yaşam sürecektir. Bu kişiler bekarlarsa kısa süre içinde mutlu bir evlilik gerçekleştirecektir. Rüyada matara kaybetmek. Rüyada matara kaybettiğini gören kişiler olumsuz bir durum ile karşılaşacak ve bazı kayıplar yaşayacaktır. Fakat rüya sahibi bu durumdan daha güçlü bir şekilde çıkacaktır.